Günaydınlar sevgili Sekizde Sağlık izleyenleri. Ben Doktor Özlem Aylıkcı. Bugünkü konumuz aktif spor yapanlar için ortodontik tedavi seçenekleri. Aktif bir sporcuysanız, düzenli olarak spor yapıyorsanız, özellikle de yüzünüze travma alma ihtimali olan bir spor dalıyla uğraşıyorsanız, ortodontik tedavi olmanızın zor olduğunu, olamayacağınızı ya da tedavi olmak için spor hayatınıza ara vermeniz gerektiğini düşünüyor olabilirsiniz. Bugün bu konudan sizlere biraz bahsetmek istiyorum. Ortodontik tedavi seçenekleri ya dişlere takılan teller ve braketler şeklindedir ya da günümüzde sıklıkla kullandığımız takıp çıkarılabilen şeffaf plaklar şeklindedir. Ben aktif spor yapan, özellikle de travma ve yakın temas ihtimali çok yüksek olan sporlarla uğraşan hastalarıma şeffaf plaklarla ortodontik tedaviyi öneriyorum. Çünkü bu durumda eğer siz bir müsabaka sırasında ya da antrenman sırasında yüzünüze travma alırsanız, braketler ve teller size gelen travmanın şiddetini artıracaktır. Dişleriniz zarar görebilir, braket ve teller yanağınıza, dudağınıza batabilir, kırılabilir, dişlerinizi istenmeyen pozisyonlara itecek şekilde deforme olabilirler ve bu da travmanın oluşturduğu hasarı kat kat şiddetlendirir. Bu gibi durumlardan korunmak için biz sporcularımıza özel üretilen sporcu dişlikleri yapıyoruz. Müsabakalar sırasında ya da antrenmanlar sırasında bu dişlikleri takarak korunuyorlar. Yalnız braketleriniz varsa bu dişlikler braketlerinize özel olarak üretilecektir ve dişleriniz değiştikçe yenilenmesi gerekecektir. Şeffaf plakla tedavi olan sporcularınızsa işi burada birazcık daha kolaylaşıyor. Tedavi devam ederken siz müsabakanız sırasında ya da antrenmanlarınız sırasında plaklarınızı çıkarıp gerekliyse dişliklerinizi kullanıp gerekli değilse antrenmanınızı bitirip tedavinize tekrar devam edebilirsiniz. Şeffaf plakları takma süresi günde ortalama yirmi iki saattir. Ama sporcuların günlük hayatına, antrenmanlarına uyum sağlayacak şekilde modifiye edilebilen bir tedavi alternatifidir. Yani siz günde bir saat eksik taktıysanız bunu bir saat ya da ertesi gün ya da bir tatil gününde kompanze ederek tedavinizi aksatmadan devam edebilirsiniz. Karate, futbol, kickbox gibi yakın temas gerektiren ya da travma alma ihtimaliniz olan sporlarla uğraşıyorsanız, ortodontik tedavi olmanız da gerekiyorsa şeffaf plakları tercih edebilirsiniz. Benim birçok bu, bu tip sporlarla uğraşan hastam müsabakalar için ortodontik tedavisinin bitmesini bekledi ya da ortodontik tedaviye başlamak için spor hayatına ara verdiği bir dönemi bekleyen hastalar da vardı. Ama aslında hiçbir şekilde bunu beklemek zorunda değilsiniz. Aktif antrenmanlarınıza devam ederken ortodontik tedavinizi de eş zamanlı olarak yürütebilirsiniz. Eğer yüzme, jimnastik, yürüyüş gibi bir spor dalıyla uğraşıyorsanız, yani yüzünüze travma alma ihtimaliniz yoksa zaten ortodontik tedavi düzenli olarak yapsanız da sporunuzu etkilemeyecektir. Ya da sporunuz ortodontik tedavinizi etkilemeyecektir. Burada braket ya da şeffaf plak tercih etmekte özgürsünüz. Aksamadan her ikisini birlikte yürütebilirsiniz. Bir önerim daha olacak şeffaf plak kullananlar için, eğer ekstrem sıcaklık değişikliklerine maruz kalmanız gereken bir durum varsa, sauna gibi sporcuların sıklıkla uyguladığı ekstrem sıcaklık değişiklikleri olan ortamlara girerken mutlaka şeffaf plaklarınızı çıkarmanız ve sonrasında tekrar takmanız gerekmektedir. Siz de hayallerinizdeki gülümsemeye kavuşmak için hiçbir şeyden vazgeçmek zorunda değilsiniz. Hem tedavinizi olup hem de hayalinizdeki sporu yapmaya devam edebilir, müsabakalara katılabilirsiniz. Ben Doktor Özlem Aylıkcı. Bugün ve hafta içi her sabah bu ekranda sizlerle birlikte olmaya devam edeceğim. Sporla kalın, sağlıkla kalın.